Herkese selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün yine duramadık sabah sabah. Börek, tava böreği yaptık. Çayın yanı kahvaltıya. Altı da güzel kızarmış. Böreğimiz güzel pişti. Tava böreğimiz canlarım. İçi bir şey yok. İçini sade sade yaptık. Peynirli yaptık. İçine yumurta sosuna bir süt attık, yumurta attık bir adet. Yağ attık, o kadar. Bir tane de soda boşa şey yaptık. Canlarım. Şurada da ah, kabak içimiz vardı. Onu değerlendirdik. Patates rendeledik içine. Yumurtalı. İçine atmadık, değerlendiriyoruz sabahına. Yumurtalı yapılacak bu da. Oo, maşallah maşallah. Maşallah yumurta da çıt sarılı çıktı ha. Az bir şey altını açalım. Bir yumurta yetti buna, çift sarılı yumurta. Şöyle az bir karabiber. Canlarım. Fazla acı olmasın. Az da tuz atalım. Şöyle. Böreğimiz çok güzel kızardı. Canlarım şu şekilde fıstık gibi kızardı böreğimiz. İkinci böreğimiz geliyor canlarım. Şu şekilde hazırladık. İçi peynir, başka bir şey yapmadım. Yani içinde sadece peynir var. Sos var, yumurta var, süt var, yağ var, soda var. Yani içi öyle. Az da altını açayım. Biraz da yağ dökeyim dibine.
Canlarım böyle tava, e, balık tavasından börek çok güzel oluyor. İkisini de ikisini de kullanıyoruz. Hem böreğe hem balığa süper oluyor yani. Çevirmesi rahat oluyor. Sen telefonu kapak alabilsek çevirirken.
Alırım. Çevirirken mi kapak resim çek diyorsun sen?
Ha, çevirirken öyle de koyabiliriz. Değişiklik olur. Dur. Çimdir biraz daha. Çok geçti. Kızarsın altı da. Şöyle al bir tane. Şunu da ayrı al, diğerinde.
Ta- şey ocak pislenmiş.
Dur. Pis pis lazım, bir şey olmaz.
Video kapatmamız.
Tek tek. Keklik gibi kızardı. Güzel oldu.
Hı hı. Altına bir şey koyayım dur.
Çayın yanı kahvaltının e, çayın yanı vazgeçilmez kolay börek. Tavada. Yani hemen o şekilde evde hazır böyle şeyinde peynirinde varsa ya çabuk oluyor çayın yanı, gerçekten iyi oluyor. Yani misafir de gelse hemen yap tavanı, tavayla çayın yanı koy. Güzel güzel. Canlarım. Yiyenlere sabah kahvaltıya Allah'ım bunları nasip etti. Allah'ım olmayanlar da versin.
Sürerken de göstereyim.
Şimdi her şeyin kolayı var. Sıkıyorlar, siliyorlar. Biz de önceden sabunlu su yapardık, sır. Durulardık, kurulardık derken vakit geçerdi, hep zaman geç şey. Şimdi her şeyin kolayı çıktı. İki fıs fıs tamam, sil o kadar. İşte. Şu şey halı yapış. Aldığımız kapıyı buraya taktık canlarım. Merdiven başına aşağıki odaya, odalara inerken çocuklar. Şu anda mutfakta temizlik işimiz bitti canlarım. Canlarım şu anda akşama misafirimiz de var. Kekler yaptık, şükürler olsun Allah'ıma. Şu şekilde kurabiyeler yaptık.
İki de fırındaki de güzel bir şey kabarıyor şu anda. Tarçınlı yaptık yani, esmer oldu biraz ama. Tarçınlı kurabiye yaptık. Allah'ıma şükürler olsun. Yiyen misafirlerimize afiyet olsun şimdiden. Şu anda tatlımız da hazır. Misafirlerimiz de geldi. Şükürler olsun. Bugün hem temizlik hem hazırlık yaptık canlarım. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.